Herkese merhaba, bir karışık alışveriş videosuyla daha karşınızdayım. Uzun zamandır yine video çekmiyorum ve nasıl konuşacağımı unutmuşum. Bir garip hissediyorum bugün nedense. Bir de değişik bir açıyla böyle doğal ışıkla çekmeye çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Hemen başlıyorum. Ee, birkaç parça büyük beden e, var. Bunlar Shein'den gelenler. Bir tanesi üstümde, hemen onu göstereyim. Buna bayıldım. O kadar güzel ki ince bir penye. Bu bir eşofman takım gibi bir şey ama yani beraber giyer miyim bilmiyorum. Bunu giyip göstermek istedim. Kolları böyle gözüküyor mu bilmiyorum. Düğmeli, hafif bol, dökümlü. Ben bunların genelde en büyük bedenini alıyorum. Çünkü korkuyorum hani küçük ama bu yani bir küçüğü de olurmuş. Bunun büyük bir, bir ihtimalle e, altı çok büyük olabilir. Ama olmayabilir. Denemedim altını, bilmiyorum. İncecik bir şey yani çok böyle hani pijama gibi değil. Daha tok tabii ki penye. Kalın bir penye yani şey değil. Konuşamadım. Çok kalın. Ha, şunu demek istiyorum. Bir saniye hemen söylüyorum. Kışlık bir şey değil. Yani kışlık kalın e, eşofman gibi değil. Daha ince yazlık ya da mevsimlik denebilir. Bu mevsim için e, giyerseniz totonuz donar. Onun için ben sadece video için giymek istedim. Şöyle bir şu saçlarla falan, siyah saçla da güzel oldu diye düşünüyorum. Bildiğiniz eşofman altı, kenarlarında kırmızı şeyi var, şeridi var. Şöyle de paçaları var. Bakalım büyük gelirse e, bunu evde giyerim ama üstünü kot, yani ben böyle takım şeyleri çok sevmiyorum. Takım olarak giyeceğimi düşünmüyorum. Ama kotla motla ya da siyah etekle, penye etekle falan çok beğendim. Bu birinci parçamdı. Bunların hepsinin linki, fiyatları, kodları, modları hepsi aşağıda olacak. İkinci parçama geçiyorum. Buna çok aşık olmadım. Nedenini söyleyeceğim. Ee, bana çok ince geldi. Bu bir pardösü. Bu da daha mevsimlik bir şey. Şöyle göstereyim ya da trench coat mu denir, ne denir buna bilmiyorum. Rengi çok güzel. Rengine vurulup aldım. Hardal çok moda biliyorsunuz. Bu da daha sıcak havalar için tabii ki. Şu anda biraz buruşuk. O paketten çıktığı için ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Aşağıda resmini görüyor olacaksınız zaten, yani linkine tıkladığınızda. İncecik, e, belinden kuşağı olan, hiçbir düğmesi olmayan, uzun, böyle kocaman bir şey. Bunu neden çok sevmediğimi söyleyeyim. Bu arada dikişleri mikişleri her şey çok güzel. Onda bir problem yok. Biraz bana şey geldi. İnce geldi ve şu kenarı böyle kalkık olması çok hoşuma gitmedi. Ya bunu bir içine yapışkan telayla yapıştıracağım. Ya da aslında ben şey düşündüm. Bunun içine, siz de fikir verirseniz sevinirim. Böyle basma gibi desenli çiçekli olabilir. Büyük çiçekli falan olabilir. Öyle bir şeyden astar mı yaptırsam? Hani daha biraz tok dursun istedim. Ee, kötü değil bu arada. Ama öyle bir şey gözümde daha iyi, daha tok durur gibi geldi. Bunun da resmine bakarsanız sevinirim. Linki aşağıda. En sevdiklerimden birini göstereceğim size. Tahminimden çok çok daha güzel çıktı.
Ve yani güzel durdu üstümde, en önemlisi. Shein'den alışveriş yaparken bedenle ilgili bana sorun geliyor. Ben neye dikkat, yani orada ölçüleri, daha doğrusu alacağınız kıyafetin hangi bedeninin kaç santim olduğu, neresinin kaç santim olduğu yazıyor. Tabii kumaşın esnekliğiyle de orantılı bir şey. Yani hani birebir sizin göğsünüz yüz yirmi santimse gidip yüz yirmi santim bir şey alırsanız, ben biraz da yani hep en büyüğü almaya çalışıyorum. Neye dikkat ettim? Ben göğüs ölçüsüne, özellikle üstte. Benim altım daha küçük olduğu için altta daha az problem yaşıyorum. Ee, yani zaten bir elbise aldığın zaman üstte olduğu zaman altı genelde olur diye düşündüm. Onun için genelde bir de benim kollarım hani çok kalın olduğu için modellere dikkat ettim. Ee, çok böyle ne bileyim bir gömlek almaya daha zor cesaret ederim. Çünkü gömlek kumaşı esneme payı olan bir şey değil diye. Bunlar esneme payı olan likralı kumaşlar ve, e, işte beden ölçülerine dikkat ederek aldım. Göğüs ölçümü ölçtüm. Omuz ölçüsünü ya da işte orada yazıyor bastı bilmem neydi falan. Ona göre aldım. Genelde aldıklarım, e, hani bir küçük bedenin, e, ölçüsü benimkine uyuyor olsa da ben bir büyüğünü tercih ettim. En büyüklerini almayı tercih ettim. Çünkü büyük olunca hani küçültme imkanınız var gibi düşünerek. Bu bir elbise. Şöyle gözüküyordur umarım. Üstü dantel, pullu ama çok böyle hani şıngır şıngır da değil, çok hafif ve zarif duruyor. Bunun en güzel taraflarından biri V yaka olması. Şu duruşu çok güzel duruyor. Ne yani çok fazla olursa bir küçük iğneyle tutturulabilir ama hoş bir dekolte veriyor ve zarif bir dekolte veriyor. Ondan sonra da göğüs altından da bu boyuna kadar söyleyeyim size, yere kadar değil, diz altında bitiyor diyebilirim. Dizin biraz daha altında. Şöyle bir likralı kumaşı var. Önden hafif siyahta, evet bu şey problemi, odak problemi oluyor. Önden şuradan böyle volanlı geliyor önü. Şuradan şöyle fıçık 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 geliyor. Eteklerinde de o volan devam ediyor. Umarım belli olmuştur. Yani tam olarak giymeden bu kıyafetleri çok göstermek mümkün değil ama bu benim, e, gardırobumda kurtarıcı bir parça oldu. Çok beğendim. Bekliyorum bir düğün müğün olsun da hemen giyeyim diye. E, herkesin dolabında. Bunun bir de kuşağı var. Kuşağı nerede bilmiyorum ama kuşağıyla zaten kullanmam. Yani şuradan bir kuşak güzel durmaz. Bu, bu haliyle gayet güzel oldu. Shein'e teşekkür ediyorum. Linkleri aşağıda olacak. Onun dışında iki parça daha kendi aldığım, e, büyük beden alışverişim var. Çok fazla artık alışveriş eskisi gibi yapmıyorum. Eskiden hatırlarsınız herhalde böyle haftada bir, bir alışveriş videosu geliyordu. Artık zaten fiyatlar tavan oldu. İhtiyaç mihtiyaç o yönde gitmeye çalışıyorum. yüzde yüz başarılı olduğum söylenemez ama mümkün olduğunca. Bir tane gri füme, daha doğrusu kazak. E, H and M'in normal bölümünden bu. Extra large. Extra large olmasına rağmen gayet dökümlü ve güzel duruyor. Yumuşacık, batmıyor. Benim öyle bir problemim var. Yani Rahatsız eden, batan hiçbir şey giyemiyorum. Yakası çok kapalı, artık giyemiyorum. Eskiden boğazlılarla geziyordum. Elimde iki tane eski boğazlım var ama onlar çok incecik. Bir onları giyebiliyorum. Bir garip oldum yani, bir sıkıntı basıyor. Bu yumuşacık, bunu işe giderken giymek için aldım. Hiçbir özelliği yok. V yaka, elli liraya mı inmişti indirimde, öyle bir fiyata aldım. Çok yumuşak ama yani bunlar çok çabuk tüyleniyor ya. O tüylenme için yapabilecek bir şey var mı bilmiyorum. Gerçi aldığımdan beri üstümden çıkarmadım ama bilmiyorum, belki çok giydiğim içindir. Yumuşacık. Bunu aldım. Böyle düz kazağım yoktu. Yani taşlı, pullu falan filan kalmış. Böyle renkli çok kalmış. Böyle her şeyle giyebilecek. Siyah olsaydı daha çok sevinebilirdim ama füme de güzeldir. Bir de yılbaşı için kendime yılbaşı hediyesi, yılbaşı <laughs> akşamı giymek için bir pijama aldım. Böyle her sene seviyorum ben yılbaşında yeni bir pijama giymeyi. Zaten haşat oluyor pijamalar yani çok kalitesiz oldukları için. Eskiden C N A'den alırdım. Ee, çok güzeldi. Büyük beden, rahat dökümlü, şahaneydi. Fiyatları da uygundu. Tabii ki C N A kalmadı. Ee, bu Defacto mu L C Waikiki mi onu hatırlamaya çalışıyorum. Defacto olması lazım. Defacto, Defacto'da muhteşem pijamalar var. Fiyatları da işte altmış ile kırk arası değişiyor. Çeşit çeşit modeller oraya. İndirime girmişler de var. Bu böyle minili üstü. Şu da altı. Altına özellikle bayılarak aldım. Altında dediğim gibi benim altım daha küçük olduğu için altında hiçbir problem yok. Altı çok rahat oluyor. Üstü de çok rahat oldu. Üstünde de bir problem yaşamadım ama biraz daha hani pijama daha daha dökümlü olsa ben öyle daha çok seviyorum. Ee, bir tık daha büyük olabilirmiş. Ama şuna dikkat etmek gerekiyor. Bir model daha beğendim orada. O daha hoşuma gitmişti. Ee, onun üstü daha kalın bir penye kumaşlandı. Esnekliği yoktu. Onu denedim. Ee, kabinde o olmadı. Onun için ya deneyerek alın ya da kumaşlarına çok dikkat edin derim. Giyimle ilgili başka bir şey yok. Ee, bir tane şapka var. Bunu giyimden sayarsanız. Yani kozmetiğe geçmeden evvel şapka ve cüzdan göstereceğim zaten. Bunu dün aldım Beşiktaş'taki Uzak Işıklar'dan. Çok beğenerek aldım. Yani ihtiyacım yoktu şapkaya ama çok beğendiğim için dayanamadım. on ya da on beş liraydı. Çok emin değilim fiyatından. Ama bakmanızı tavsiye ederim. Kalitesi gayet güzel, yumuşacık. Ee, aslında bu hani kafasında pomponu olmasa ters çevrilip iki taraflı da şunu, şu etiketi keserseniz hani iki taraflı da kullanılabilir. Pompon sevmiyorsanız pomponu çıkartıp iki taraflı da kullanabilirsiniz. Dikişleri ona müsait, yani bu tarafında da bir dikiş yok. Hmm. Ama pompondan vazgeçmiyorsanız pembe tarafı kullanacaksınız. Şimdi cüzdanlara geçeyim, ondan sonra da kozmetiğe hemen geçiyorum.
Şimdi size e, üzüm üzüme baka baka sözünün ne kadar doğru olduğunu kanıtlayan bir örnekten bahsedeceğim. Benim bir arkadaşım var, ismi lazım değil Gülo'ya. E, kendisi cüzdan manyağı. Ama yani tahmin edemeyeceğiniz kadar cüzdan seviyor. Herkesin sevdiği bir şey var. Her gittiği yerden cüzdan alıyor, cüzdanlara bakıyor, cüzdanla mutlu oluyor. Ve çocukluğundan böyle böyle beri böyleymiş. Biz işte bir senedir falan iyi arkadaşız. Hep bu cüzdan mevzu aramızda döner. Ben de aksine hani bir cüzdanla parçalanana kadar idare ederim. Yani cüzdan, öyle bir şeyim yok cüzdanla ilgili. Bu cüzdan mevzu döne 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 e, ben cüzdan aldım. Yani bir tane al yeter. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neyse, bunları aldım, ondan sonra durdum. Artık cüzdanlara bakmıyorum. İlk aldığımı göstereyim. Ee, hemen de kirletmişim. Şunu kullanıyorum şu anda. Çok güzel bir haki rengi ya da askeri yeşil mi dersiniz? Ne dersiniz? Matthew Cox diye bir markaymış bu. Bunlar tabii ki deri değil ama e, şeyleri güzel. Yani e, basit, e, ucuz ve kötü durmuyor. Şöyle üç gözü var buradan açı. Değişik bir şey bu. Üç gözü var. Şu ortadaki daha geniş açılıyor. Oraya e, kartları falan da koyabiliyorsunuz. Şurada bir gözü var. Buraya akbil falan koyuyorum. İçi çok karışık. Onun için çok açmak istemiyorum. E, rezil durumda yani. İçinden yeni aldığım tokalar çıktı. Bunu da uzak ışıklardan galiba aldım. Onu da göstermiş olayım. Böyle gördüğünüz herkesin olduğu gibi fişler, kartlar, martlar falan. İşte içi astarı mastarı falan çok güzel. Çok da pahalı değildi galiba. Hatırlamıyorum fiyatı. Bir de bunun buradan takılan şeyi var. Böyle el, yani bir yere giderken hani ele takayım bir tek bunu alayım diye çıkmak isterseniz öyle bir şey de var. Fiyatını ne yazık ki hatırlamıyorum. Çok özür diliyorum. Ee, bunları alalı çünkü çok oldu. Onun için fiyatla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Bu da aynı markanın mor bir cüzdanı. Bunu internetten aldım. N on birden aldım galiba. Şöyle açılıyor. Bu da enteresan bir cüzdan. Rengine bayılarak aldım. Şurada işte kimlik mimlik. Burası böyle açılıyor. Burası aslında çek defteri için. Amerikalılar çek defteri kullanır falan. Onlar için yapmışlar sanırım. Ee, burası fermuarlı gözü. Fermuarlı gözünün burası fosforlu pembemsi bir renk. Çok güzel. Böyle sevimli bir cüzdan. Bu otuz beş miydi, kırk beş miydi? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Bunu çok severek kullandım. Bir üçüncüsü de onun da rengi bu. Bu başka bir marka. Bunu Beşiktaş'ta bir pazardan aldım. Ee, pazardan anlayın, pasajdan. Galiba Sinan Paşa'dan aldım. Şöyle bir şey. Bu da düğmesi böyle kalkıyor. Şöyle açılıyor. Bunun da bolcana gözü var. Ortada bozuk para koyma yeri var. İşte bunlarda parayı da işte şu göze falan koyuyorsun. Şöyle araya falan. Bunu da rengine vurularak aldım. Bu daha da ucuzdu diğerlerinden. Bu otuz lira falan olması lazım. Tam dediğim gibi hatırlamıyorum. E, kozmetik dışında aldıklarım bu kadar. Yani kozmetik dışında bir iki bir şey daha var ama onlar işte Gratis Rossmann'dan falan alınan ıvır kıvırlar. Hemen kozmetiklere geçiyorum. Şimdi kozmetik olarak aldıklarım, e, çok uzatmak istemiyorum aslında ama şöyle diyeyim, Rossmann ve Gratis'ten var. Bir de işte parfüm marfüm var Bargello'dan falan. Onları gelince göreceksiniz. Hangisini nereden ve ne zaman aldığımı hiç hatırlamıyorum. Hepsi e, indirim, hepsi demeyeyim de yani yüzde sekseni indirim zamanlarında alınmış şeylerdir. Bu da mesela öyle. Hemen başlayayım. Neyse aman nereden nasıl aldım çok önemli değil. E, bu Urban Care'in e, kuru şampuanı. Bu siyah renkli olanı. Saçım siyah olduğu için aldım. Eğer normal amacıyla kullanıyor olsaydım renksiz bir şeyi tercih ederdim. Çünkü e, sonuçta siyah bir toz sıkıyorsunuz kafanıza. Çok fazla sıkarsanız ıslandığı zaman tehlikeli. Ne bileyim elinizi şöyle götürseniz, şu anda olmadı ama olabilir. Bunu neden siyah alıyorum? Saçlarım daha evvel anlatmıştım biliyorsunuzdur. Ki bu arada dökülmesi durdu. Ama tabii ki çok döküldüğü için geriye çok az kaldı saçım. Zaten azdı, iyice az kaldı. Saçlarım çok azaldığı için kafamdaki, kafa derimdeki bütün kusurlar gözüküyor. Kafandaki kusurlar ne derseniz çok detaya girmek istemiyorum ama işte şuralarında biraz dökülmelerden yoluklar var. Daha doğrusu işte kendim böyle böyle yapıp koparmalarımdan falan. Ondan sonra şurada bir şeyim var. E, yağ bezesi. Bilenler bilir, bazı insanlar da olur. Bizde ırsi, annemde, anneannemde, abimde, kuzenlerimde, herkeste var. O saç çokken hiç belli olmuyordu. Çok büyük değil aslında. Ama saç azalınca, hele koyu renk saçta dikkatli taramazsanız oradan böyle bir tepecik gibi çıkıyor. Ona dikkat ediyorum. Onun üstüne şundan biraz sıkarak o görüntüyü hafifletiyorum. O amaçla kullanıyorum. Bir tane bitirdim. Bir tane daha aldım. Çok memnunum. Yine aynı amaçla bu videoya koymam gereken bir ürün daha aldım. Markasını hatırlamıyorum. L'Oreal'inki değil. Bir başka şey. Bu saç beyazlarını kapamak için olan spreylerden. O çok kötü. Yani ya da ben kullanmayı beceremedim. Her taraf simsiyah oldu. Yıkarken lavabo simsiyah oldu. Saçımı yıkarken her tarafa bulaştı. Kapa, bir, bir, yani ben beceremedim onu kullanmayı. Bir kere denedim. Bir cesaret edip bir kere daha denemek istiyorum ama onu yani denemeye bile cesaret edemiyorum şu anda. Neyse bu. İkincisi, saçlarımdaki dökülme durdu ama e, şu şampuanı bir denemek istedim. Kullandığım şampuan e, çok az kaldı çünkü. Bu da indirimdeyken aldım. Yine de indirimdeyken bile pahalıydı bu. yirmi yedi liraya mı aldım? otuz liraya mı aldım? Çok iyi hatırlamıyorum ama yirmi beş falan da olabilir yani. Bu e, O G X, Organix'ti galiba bunun açılımı. Bilmiyorum, O G X. Benimki kafeinli olan, niasin ve kafeinli olan bu şey içinmiş. Kopmalara ve e, dökülmelere karşı olan, e, koparak dökülmeleri ve bilmem ne, saçları güçlendirici olduğunu iddia eden. Şimdi bunu kullanmaya başladım. Yani dökülmesi zaten durduğu için saçımın, hani bunun ona bir etkisi olur mu bilmiyorum. Aslında belki şeyi alsam daha iyi olurdu. Hani güçlendirici, hacim verici bir şey falan. Neyse, bunu kullanmaya başladım. Şimdilik bir şikayetim yok, memnunum. Biraz daha galiba saçlarımı çabuk mu yağlandırıyor, çok emin de olamadım. Ee, birkaç kullan-, yani iki kere kullandım. Birkaç kullanımdan sonra onun da yorumunu yaparım. Gratis'ten aldığım mini minnak, herkes görmüştür bunları. Şöyle bir çanta var. Ee, çok çeşidi var. Ben bunu aldığımda bir tek bu vardı. İndirimdeydi bu da. on liraya aldım. Dayanamadım. Aldım. Dayanamadım. Çeşitli yerlerden alınmış ıslak mendillerim var. Hemen göstermeye başlıyorum. Sleepy'nin ıslak, normal ıslak mendilini kullanıyorum. Bu güllü olan, gül kokusuna bayıldığımı biliyorsunuzdur. Bunun küçükleri de var. Böyle büyüğünü görünce kaçık. Galiba A yüz birden aldım bunu, emin değilim. Fiyatı da uygundu. Yapısından, kokusundan, her şeyinden memnunum. Yani gül kokusu sevmiyorsanız tabii ki sevmezsiniz ama ben gül kokusunu özellikle sevdiğim için seviyorum. Üçlü paketti bu. Böylece aldım bunu. Evde mevde her yerde bunu kullanıyorum. Ee, İkincisi de benim şeylerim bitmiş. Makyaj temizleme mendillerimin sonuna gelmişim. Evde aslında şey de kullanıyorum daha çok. Onun için fark etmemişim. Yani miseler sular aynı işi görüyor. İşte bu ıslak mendil gibi. Daha doğrusu Miniso'nun falan kuru şeyleri, pamuk neyse. Saçmaladım. İşte miseler su kullandığım için ıslak mendil çok fazla ihtiyaç hissetmiyordum. Ama dışarı giderken ya da acil durumlarda falan yine makyaj temizleme mendili gerekiyor. Bir baktım evdekilerin hepsi bitmiş. Alayım dedim, yirmi beş lira, yirmi yedi lira paketleri. Ee, Sephora'nınkilerden çok memnun olduklarını biliyorum. O da indirimde on liraya girmiş. Bari ondan alayım dedim. Onu da bulamadım. Neyse, gezdim dolandım. En ucuz bu altı buçuk liraydı. Benri'nin Gratis'ten bunu aldım. Bu indirimde değildi. altı buçuk liraydı. Böyle sanki ıslaklığı falan iyi gibi geldi. Tabii kullanmadan bilemeyeceğim. Bunu aldım. Sonra e, şeye girdim. Rossmann'a girdim. Rossmann'dan da Isana'nın bu küçük boy e, seyahat ürünleri olan e, bölümden aldım. İçinde on tane var. Bunu da çantamda taşıyabilmek için aldım. Bir de ıslak mendil kategorisinden bu Feysel'in e, şey intim mendillerinden aldım. Yani intim mendil işte yani. Aslında böyle şeyler çok kullanmıyorum. İntim e, şampuanım falan da var. E, onların çok çok sağlıklı olmadığı söyleniyor. E, P H dengesini bozduğu için.
Ama bence sürekli kullanımda bir zararı olabilir. Yani acil durumlarda hijyenik temizlik gerektiğinde bunlar çok faydalı oluyor. Özellikle bir yolculuğa molculuğa çıkarken, otelde motelde kalacağınız zaman ben yanımda bunlardan bulunduruyorum. Dediğim gibi çok uzun zamandır şey çekmediğim için, alışveriş videosu çekmediğim için hep aklımda olanları falan topladım. Göstermediğim şeyler muhakkak vardır. Yani işte pamuk mamuk zaten onları hiç göstermiyorum da öyle fazla ıvır kıvırı da göstermiyorum. Bunlar işte son aldıklarım falan olduğu için bunları gösteriyorum. Rossmann'la devam ediyorum. Bu meş çaylarından daha evvel bahsetmiş miydim bilmiyorum. Bir etkinlikte bize verilmişti böyle teker teker denememiz için. Ee, özellikle elmalı olanına bayılmıştım ve e, araştırmıştım. Bir eczanede satılırken bulmuştum. Şişli'de falandı galiba. Hatta şirkete sormuştum nerede bulabilirim falan filan diye. O zaman gidip sorduğumda kutusu eczanede, belki o eczane için öyleydi bilmiyorum. Kutusu otuz liraydı. Oldu kendinize iyi bakın deyip uzaklaştım. Yani şöyle on altı tane çaya otuz lira vermek istemedim. Bunları Rossmann'da gördüm. Rossmann'a gelmiş nane çayı var, normal çayı var, kahve için olanı var. Bunlar böyle e, sanki alüminyum değil ama böyle bir şeyde, oradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Böyle bir çubuk içinde bardağa koyuyorsunuz. Öyle içiyorsunuz yani. Çok tadı çok güzel olduğu için ve elma çayını çok sevdiğim için bu elmalı olanı aldım. E, alt yedi lira olması gerekiyor. Ya yedi ya sekiz. Rossmann'larda bulabilirsiniz bu meş çayları merak ediyorsanız. Rossmann'la devam edeyim. Rossmann'dan bir tane şöyle şey aldım. Birkaç çeşidi vardı. Ben bunu beğendim. Gri böyle üstünde şey var. Torba. Yani biliyorsunuz torba <laughs> mevzuna girmeyeceğim. Ama e, çantamızda taşımamız gerekiyor. Bu da torbalardan biri. Şöyle açarsam açılmışını da göstereceğim. Böyle ya o içine koyduğunuz cebi burada. Kendi üstünde, yani ayrı bir kılıfı yok. Bu yüzden kaybetme riskiniz de yok. Şöyle güzel tontik. Üstünde de şey yazıyormuş. Baby it's cold outside. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle işte Rossmann'dı bilmem neydi ıvır zıvır alışverişlerde poşet torba almamak için. Benim elimdekiler ya çok büyük ya bir acayip, onun için böyle bir şey aldım. Neyse işte açıklamaya gerek yok. Parfümlerim var elimde, göstereceğim. Ee, bir de en çok aldığım şey son zamanlarda ruj. Onları göstereceğim. İki tane de fondöten göstereceğim ama onları geçmeden evvel son olarak aldığım e, küpelere geçmek istiyorum. Şu küpelere hasta olduğumu biliyorsunuzdur. Bunlar H and M'in küpeleri. Fiyatları kırk liraya çıkmış. Ben de herhalde dört ya da beş, bir de bordosunu aldım bunun. Bordosunu da göstermemiş olabilirim. Bu böyle mercan rengi. on beş liraya düşmüştü indirimde. Bunu aldım. Şunu Beşiktaş'tan aldım. Bu da yirmi lira. Bu benim çok istediğim ve çok beğendiğim bir modeldi. Ee, AliExpress'ten hatta söyledim bunu kendime.
Fakat AliExpress'ten gelen ürünlerde kaybolma riski, risk. Kameranın piliyle ilgili bir sorun oldu. Neyse hallettim galiba. Ee, bunu aldım işte, çok istiyordum. AliExpress'ten gelen paketim kaybolmuştu zaten. Bu da oradaki küpe. Bunu da yirmi liraya aldım. Bir tane minnak şöyle taşlı bir küpe aldım. Bu da e, Neşeli'dendi galiba. beş liraydı bu. Çok güzel duruyor. Şimdi parfümlerle devam ediyorum. Biliyorsunuz parfümlere yani her şeye zam geldiği gibi acayip bir zam gelmiş durumda. Hani orijinal parfüm almak çok zor. Ben e, çok fazla açıkçası bu açık parfümlerden almıyordum. Elimde bir tane ya da iki tane Bargello vardı. Bargello'dan memnundum. Şey, The Good Girl'ü kullandım galiba. Bitirdim. Güzeldi. Yine Bargello var. Ee, bir de D P de var. Hemen D P'lerle başlayayım. D P'lerden bir tanesi e, Britney's, Britney Spears'ın Fantasy parfümü. Çok çok beğendim. Bunu aldım. Bu da benim hayatta en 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 sevdiğim koku. Ay çok güzel kokuyor. Yani sevmeyeni de var. Ağır bir koku bu. Ee, Yohji Yamamoto'nun Yoshi isimli parfümü artık üretilmiyor. Yok. Yıllardır yok. Daha evvelki, yıllar evvelki videolarımda favori parfümüm diye söylemiştim ve bulamıyorum diye söylemiştim. Hatta bir takipçim ben D P'de çalışıyorum bizde var dediğinde böyle kafam yani yoktur canım o değildir falan demiştim. Herhalde inanmamışım kızcağız. Salak kafam. Neyse buldum. Yohji Yamamoto varmış. Onu aldım. Çok memnunum. Ee, Bargello'dan olanlarda bu ikisi hediye bana. Bir arkadaşım hediye etti. Bir tanesi e, Victoria's Secret'ın Bombshell'i. Diğeri de galiba yanlış hatırlamıyorsam Dolce Gabbana'nın e, The One Rose olanı. Öyle hatırlıyorum. Emin değilim ama isim farklıysa aşağıya yazarım inşallah. Orijinal olan tek bir parfümüm var. Bu da Trendyol'dan aldım yılbaşı indiriminden. elli lira civarına geldi. Minik boy. E, Cheap and Chic. Bunun da kokusunu çok seviyorum. Bunların hepsini severek kullanıyorum. E, zaten elimde de bir sürü parfüm var. E, belki bir parfüm videosu da çekerim istiyor, isterseniz. Onun dışında iki adet fondötenle devam edeyim. Hala istediğim fondöteni bulamadım. Bunu seviyorum bu arada. Ee, bunu da bir Rossmann indiriminden yirmi küsür liraya bir şeye aldım. Normal fiyatı yüksek ama çok büyük bir indirim vardı. Belki de bir tek bu renkte vardı. Bir ara öyle bir şeyler okudum. Bendeki yüz kırk numarası L'Oreal Infallible'ın yirmi dört Hour fondöteni. Başka bir şey var mı bilmiyorum işte. Ee, şuralarda falan yarısından fazlasını kullandım. Sürekli bunu kullanıyorum. İnce bir yapısı var. Yapısından çok memnunum o açıdan ama e, şey kuru bir fondöten ya. Ben istediğim şeyi bulamıyorum.
Nasıl anlatayım? Eskiden yağlı ciltli olduğum için benim bütün fondötenlerim mat. Mat fondöten kullanmaya alışmışım. Ama o kadar yağlı ciltli değilim artık. O kadar çok sivilcem yok. Onun için bunlar bana çok donuk geliyor. Hem hafif kapatıcılığı olsun, hem böyle bir ışıl ışıl değil de böyle yağlandırmayan ama sağlıklı gözüken falan böyle bir şey arıyorum. O arayışta daha evvel de kullandığım e, L'Oreal, L'Oreal diyorum, Rimmel London'ın Match Perfection isimli. Bunu çok yıllar evvel kullanmıştım. Bu belki iyi olur diye aldım. Bu da yani kullanıyorum. Kötü değil, iyi bir fondöten ama istediğimi bulabilmiş değilim. Geri kalanın hepsi ruj. Biraz ruj çılgınlığım var. Aşağı yukarı da benzer tonlar. Şimdi hemen rujları göstereceğim. Şöyle ki e, MAC'in Chili isimli rujuna takmıştım. Çok uzun zamandır istiyordum. Fakat fiyat artışlarından dolayı e, bir türlü yani dur alırım, dur alırım, dur alırım diye almadım. Sonra Rabia'da, ki burada Rabia'nın tavsiyesiyle aldığım, tesadüf mü bilmiyorum, üç tane ruj var. Birinin rengi onun söylediği değil de başka bir, neyse ama söyleyeceğim. Biri e, Sleek'in Twist Up e, dudak kalemlerinden Chestnut isimli olanı. Bu e, çili istiyordum dediğim gibi bu çilinin e, birebir aynısı diye kendisi söylemişti. Hakikaten çok yakın. Önce bunu aldım. Sonra yılbaşından önceydi sanırım bir seri çıkardı MAC. Bu da e, Velvet neydi? Bir Powder Kiss, pardon. Bir daha okuyayım, bir dakika bir dakika. Powder Kiss Lipstick serisinden Devoted to Chili. Chili'ye çok benziyor. Ama chili değil. Chili'den biraz daha açık. Fakat daha böyle pudramsı, daha bir mat bir yapısı var. Bunu aldım. Bunların swatchlarını yapacağım biraz sonra. Ee, bu da Mini Boy Chili. Ee, doksan lira bir ruja bir daha vermek istemediğim için mini boyunu gördüm. Ee, elli liraya düşmüştü. Tabii ki aynı renk. Minnacık olması çok sevimli. Zaten e, yani çantaya atıp taşımak için de çok avantajlı. Zaten ne kadar ruj bitirebiliyoruz ki bitirmeden bozuluyor. Onun için bunun küçük boyunu aldım. Şimdi bunun üçünün swatchlarını göstereceğim.
Ortadaki dudak kalemi Sleek'inki. Bu Chili, orijinal Chili. Bu da Devoted to Chili. Gördüğünüz gibi Devoted Chili normal Chili'den biraz daha açık. Üçü de bayıldığım, sürekli kullandığım tonlar. Şimdi diğerleriyle devam edelim.
üç adet e, şeyim var. Ne derim ona? Likit mat rujlarım var. Bunlardan birisi yine e, şeyde gördüğüm, Rabia'da gördüğüm ama ondaki rengi farklıydı. Bu da kiremit gibi, kiremitlere falan takmış durumdayım. Bunun adı neymiş? Pumpkin Pie. Galiba farklıydı, bilmiyorum, emin değilim. Neyse. Bunun yapısından e, ve formülasyondan, her şeyinden memnun kaldım. Bildiğiniz kiremit rengi ve işte biraz sonra göreceksiniz yine. E, acayip şekilde çiliye de benziyor.
Yani çili evet benziyor yani şu anda swatch'tan ben de fark ettim. Bu kiremitlere, kiremit kahvelere, e, hafif kırmızılık barındıran kahvelere falan takmış durumdayım. Onun için bunu aldım. Bu on beş lira civarında falandı. Markasını söylemedim. Be Beauty markasının gratislerde satılıyor. Yine bir gratiste sanki çiliyi andırıyor gibi geldi ama oradaki ışık çok farklıydı. Bu daha kırmızıya kaçıyor. Ee, Betty Boop'un bir ruju. Yani markası o mu bilmiyorum. Üstünde Betty Boop yazıyor. Bu dokuz liraya inmişti fakat bunun yapısından da renginden de hiç hoşlanmadım. Bu pakette ne kadar böyle kiremit gibi gözükse de sürdüğünüz zaman rengi e, bildiğiniz bordo. Şimdi göstereceğim. Yani bunu hiç sevmedim. Tavsiye etmiyorum. Bir de benim sürekli tavsiye ettiğim ve bayıldığım bir ruj var. Bilmem hatırlar mısınız? Uğur, Uğur Aslan'ın böyle kiremit demeyeyim de ona şeftalimsi bir bütün yazda onu sürdüm favorilerimden. Onu kaybettim zannettim. Ee, bunu görünce de ona çok benzettim. Kokusu ve yapısı da benziyor. Belki aynı fabrikanın ürünü de olabilir. Nivell'in e, mat rujlarından bir e, beş yüz seksen dokuz numara bunu aldım. Fakat onunla kullanınca e, ötekinin nasıl diyeyim e, yani Uğur Aslan'ın daha turuncumsu, daha şeftalimsi olduğunu gördüm. Buna da bayıldım ama çok severek kullanıyorum. Şimdi bu üçünü ve bunu da göstereyim. Hepsinin birden swatchlarını göstereyim. Bu da yine Rabia'nın tavsiyesiyle aldığım L'Oreal'in bir ruju. Color, Color Rich serisinden mat olanlardan Copper Clutch altı yüz elli beş. Çok güzel. Çok çok güzel. Şimdi bunları gösterince bütün bu rujların aynı renk olduğunu hep beraber göreceğiz. Geliyorum yakına göstermeye.
Bu L'Oreal Copper Clutch. Şu gördüğünüz Be Beauty. Bu sevmemiş olduğum Betty Boop. Bu da Nivell'in ruju. Gördüğünüz gibi üç aşağı beş yukarı bakıldığında hepsi aynı renkler. Şu Betty Boop dışında hepsine bayılıyorum. Tavsiye edebilirim.
Bir ara böyle e, favori kır yani en çok kullandığım rujlarım diye bir video çekmek istiyorum ama aynı tonlar falan sıkılır mısınız bilemiyorum. Eğer öyle bir video istiyorsanız da aşağıya yazabilirsiniz. Bu alışveriş videomda göstermek istediklerim bunlardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Likelamayı beğendiyseniz tabii ki aşağıya da yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.